Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni ev vlogunu göstereceğim size. Bakın kocaman bir, bakın Dragon bana bakıyor. Maalesef Dragon satmıştı ama şimdi Dragon evimi aldı. Bence çok tatlı oldu. Bu arada 70 gündür oynuyormuşum bayağı. Bu arada beni Roblox'tan takip etmek istiyorsunuz. Adım Duydu 233. Buradan beni followlarsınız. Bana ulaşabilirsiniz. Evime hemen giriyoruz. Ben almıştım zaten önceden arkadaşlar. Ve size de bunu söyleyeyim. Ben artık bu karakterle duracağım. Beni görmek isterseniz bu karakterle böyle tutun arkadaşlar. Ay bulun beni yani. Hemen arkadaşlar bu arada trade serverlarına giriyorum. Normal VIP serverına girmiyorum. Size bulayım diye. Arkadaşlar böyle bir dizayn ettim. Burada böyle bir ne bunun kasa mı? Evet kasa. Bunlar zaten bedava, bu 100 liradır. Bunlar da pahalı bir şeyler. Koltukları kendim koydum. Çay alayım bu arada. Kendi elimle çayını çok seviyorum. Bu arada ben bunu da kendim yaptım. Bunu eğer isterseniz hani o serinin devamı bilinmeyen ev eşyaları serinin devamını yaparım. Bu arada burada gizli bölüm var. Oraya en son çıkacağım. Yukarıda. Aa bitti ya. Neyse bırakalım. Buraya girdiğimiz zaman burada bir mutfak karşılıyor. Burayı yapacağım. Yapmadım daha. Yapınca daha güzel bir hale getireceğim. Bir beyaz yaptım böyle güzel olsun diye. Burası bir pet odası. Burası zaten bu eşya var. Ben sadece duvarları değiştirmek istedim. Burası bir banyo. Yerde bu ne? Nasıl açılıyor kapını bilmiyorum ama değişik işte. Burada da bir arkadaşlar burayı tamamen ellerimle yaptım. Gerçekten. Dizaynım çok iyi. Buradan ben gözükmüyorum ama. Ya görünmez ama. Burada böyle bunları yanlışlıkla almıştım ama burada böyle bir YouTuber, ben YouTuber çektiğim için YouTube'da öyle yapacağım. Burada böyle bunları çok seviyorum ben. Böyle aynayla yapıyorlar. Burada panda işlerim var. Pandaları. Buraya da yine oradaki dizaynın aynısını yaptım arkadaşlar. Bence muhteşem oldu. Çok beğendim. Hani devam etmek istiyorum. Gizli bölmeye gidiyoruz. Gizli bölmeyi görünce wow diyeceksiniz. İnanamıyorum diyeceksiniz. Orayı daha yapmadım ama bu bakın fikir yani nasıl bilmiyorum. Bunu ben yapmadım. Gerçekten. Böyle şimdi Joker yolumu almam gerekecek. Buradan ay bak petlerim çok az. Arkadaşlar bunu bana bir arkadaşımız Selin hediye etmişti. Dingo. Bu arada bu da böyle uncommon yani verilecek bir şey değil. Selin hediye etmişti. Çok teşekkür ederim ona. Bir de bunu bana Aybüke hediye etmişti. Arkadaşlarımızın hepsini göstereceğim size. Bunlar diğerlerini kendi elimle. Bunu da bir hediye etmişti benim Dragon'un çalan arkadaşlar. Bunny'leri ve bunu şey yapmayı, neon yapmayı düşünüyorum ama bilmiyorum.
Bir merdiven yaptım ama ben yukarı çıkmıyorum. Bilmiyorum. Arkadaşlar bir şöyle rapper mı? Neydi onun adını unuttum. Dur size bir şarkı. Ay dur. Ama alacağım buradan. Bununla uçmak değil, ben bunu uçmak istiyorum. Şu yanlara bakar mısınız? Ben yani böyle bir ev görmedim. Hatta durun bakalım şu tarafa doğru. Bence mükemmel bir ev. Ama bu arada arkadaşlar gidip ne alacağız biliyor musunuz? Benim 600'de topladığım yani biraz sonra bitecek bu şekerler ve arkadaşlar bundan dolayı benim şekerlerim boşuna kalabilecek. Onun için gidelim hemen şimdi alalım diye düşünüyorum. Aa arkadaşlar Aybige arkadaşımız geldi. Çok tatlı geldi bu arada arkadaşlar. Kucağımıza alalım hemen onu. Şimdi arkadaşlar eğitimi yapacağım. Ama gel benim kucağıma. Eğitimi yapacağım. Evet, <laughs> eğitimi yaptım. Arkadaşlar gidip bu peti almak istiyorum ben. Çünkü yani araba çıkarayım. Araba çıkarayım. Evet, araba. Arkadaşlar bunu ben çok seviyorum. Bakar mısınız? Çok güzel tatlı değil mi? Şunun tatlısına bakın. Neyse ben buna mı gitsem? Evet. Ay bir geri kucağıma alırım gelirse. Duracağım teleport yaptığı zaman. Ay dur. Orada. Gel. Ama kucağıma binmediğin sürece böyle kalacaksın. Heh, o binecek işte, anladım. Gidiyoruz. Ah arkadaşlar. Ah baka girdik. Baka girdik. Arkadaşlar benimki de bir ay ya. Çok kötü oldu. Neredesin Aybige? Okey gitti. Evet arkadaşlar, arkadaşımız biraz sıkılıyor galiba. Bilmiyorum. Biz ilerleyelim. Bu arada bizi takip ediyor. Beren Eski var, o katılamadı maalesef. Galiba banlandı. Bilmiyorum. Bakacağım bu arada. Yok. Tek Aybige kalmış. Aybige bu arada arkadaşlar şurada şekerli toplayıp hemen geleceğim. Biraz param kalkmış yani. Şimdi yapalım. Size güzelliğimi gösteremediğim için çok üzgünüm. Gösteremedim ama arkadaşlar işte gösterdim bulunuyorum. Göstermiş bulunuyorum. Anladınız mı? Özür dilerim ya bir saniye. Nerede? Ortada mı? Wow, ortada. Golden yok, unicorn değil. Unicorn sandım. Var ya unicorn arkadaşlar, çok değerli bir şey. Golden'a yani. Arkadaşlar pet ver diyor. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar ne? Siz şu tarafa doğru bir gidelim. Şuraya hem. Burada bir sürü var aslında. Ama bunun nesi arkadaşlar ya?
Üzerine bomba yaptılar. İnanamıyorum arkadaşlar ya. Yeter. Gerçekten para toplamak istedim arkadaşlar. Beni ne üzdü biliyor musunuz? Christmas Egg'in gelmemesi çok üzdü beni. Yani bu tek konuşamadım. Güncelleme toplamak çok zor bir şey. Ben seviyorum toplamayı ama zorluğu var, anlıyor musunuz? Bir de hani düşünsenize 10.000 istiyorsunuz, sandıkta güncelleme bitiyor, 10.000 topluyorsunuz, egg kalıyor. Tabii 6.000 kalsa o da çok üzülür. Çünkü çok zor aslında arkadaşlar. Yani bence herkes bilir bunu. Beni bilmeyenler biraz anlayabilir ama tabii ki o Genetik Egg'den, yani en değersiz Egg'den arkadaşlar size gerçek bunlardan ve gitmiştim onu bedavaya birini vermiş. Onu sormuş. Değerini bilmediğim için, yani başlarda değerini bilmiyordum. Ondan dolayı vermişim. Ben de çok üzülmüştüm ona. Ama üzülmemiştim. Neden bilmiyorum ama arkadaşımız ne yapıyor? Zombi gibi gidiyor arkadaşlar. Neyse gidelim biz. Hızlıca gitmem gerekiyor. Çünkü arkadaşlar biraz video uzadı galiba. Ya da görüntümü açmadım arkadaşlar. Açmamı istiyorsanız da yorumlarda yazarsınız, açarım. Zaten bütün videolarda açtım. Sadece bunu açmamıştım. Orada giderken param var, şundan da alırız. Ama arkadaşlar gidemedim. Bakın patenle kayayım, hayır. Gidemedim arkadaşlar. Ya neredeydi güncelleme? Şunda mıydı? Evet. O kadar büyük olduğu için arkadaşlar yani bulamıyor ki. Ama arkadaşlar ya karın içinde bir bir şey var. Yani karın içine girilmiyor. Ben denedim, benim de girmiyor. Ya arkadaşlar nerede bu güncelleme? Yerlerini kaçırıyor. Uçuyor. Beni götür. Beni götür. Uçuyor beni. Hayır. Hayır. Gitti. Ha buradan gidiyor. Görüşürüz arkadaşlar. Kafa gitmiş. Yani oynamadığım için 3 gündür. Ay 5 saate geldim arkadaşlar ama şoka gideceğim arkadaşlar, ben artık toplamak istemiyorum. Bakar mısınız? 4 dakika mı? 4 gün herhalde o. 4 gün 10 dakika 35 saniye sonra bitiyormuş. Güncelleme 4 güne 800 900 1000 yapıp 10.000 yapabilir miyim sizce? 1000 yapmışım ama 10.000 yapabilir miyim? Hep ben almak istiyorum normalde. Şu an güzel petim yok arkadaşlar. Ondan dolayı bakar mısınız? Ya bir tane Legendary Fossil Egg var ve bunlarda sadece Ultra Rare var. Ya Legendary petim yok ve çok az var. Challenge'ı ben dağıtmam lazım. Dağıttım bazılarını ama açıkçası ben burayı çok sevdim. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Neyse giriyorum. Buna ben hiçbir şey almayacağım. Çünkü param bitmek istemiyorum. Mus of 3500 liraya bunu alabilirim.
Yoksa Snow Owl'u alamam zaten. Çok isterim Snow Owl gelse de bana gel. Gel. Gelmiyor. Bu da 4 lira, bunu alabilirim. Bunu almıştım ben, trade'ledim. Şuna trade'ledim. Bu Robux'lu bir şey olduğu için onu trade'ledim, ben alırım diye. Yeti'yi alabilirim zaten. Yeti çok sevdim, favorilerimden ama Snowman zaten 2000 lira, 4, 6. 3 tane alabiliyorum Snowman'dan. <laughs> Ne onu yapmak için uğraşacağım. Snowman bana biri verir mi acaba? Onu da düşünüyorum ama bilmem ki arkadaşlar. Yeti mi alsam ya, çok kararsız kaldım. Dur ben arkadaşlar, ben bir düşüneyim. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi aslında? Bunu almak isterim ama istemem. Öyle bir şey oldu. Almak isterim, istemem. Bunu da alırsam bir tane petim olacak. Onu alırsam daha fazla olacak. Anlıyor musunuz yani? Ben biraz karar veremedim. Snow Owl'la biraz şey yaptım. Yeti alayım. No, Yeti alayım ben en iyisi. Yeti alıyorum aslında. Bir. Wow arkadaşlar, şuna bakın. Yeti oldu. Yes. Yeti neymiş bu arada bakalım. Ultra Rare. Arkadaşlar burada da videomu bitiriyorum. Arkadaşlar oha. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.